Her gün Tek Maç TV'den mutlu geceler arkadaşlar. Yeni bir müsabakayla birlikteyiz. Biliyorsunuz bir haftadan beri doğru düzgün video çekme fırsatı bulamadım. En son Gaziantep Fenerbahçe müsabakasına birlikte analiz yapmıştık sizlerle hatırlarsanız. Fenerbahçe Gaziantep maçını bir şekilde alır demiştik. 3.5 gol altında isteyen tercih edebilir demiştik. İki tahminimiz de geldi arkadaşlar. 3.5 alt oynayanlar da Fenerbahçe kazanır oynayanlar da kazandı. Buradan kendilerini tebrik ediyoruz. Bu aralar hafta içi biliyorsunuz bülten kısır olduğu için hafta içine çekecek böyle banko maç her zaman denk gelmiyor. Videolarımızı hafta sonları atıyoruz mümkün mertebe. Yani daha böyle güzel maçlar bulabilmek için. Yani hafta içi de genelde Telegram kanalımızdan arkadaşlara dikkatimizi çeken maçlarda tüyolar veriyoruz. Şimdi bugün Leicester City Brighton Hove maçı, Brighton maçını birlikte analiz edeceğiz. Ama ona geçmeden önce Telegram kanalımızla ilgili sürekli sorular geliyor arkadaşlar. Bunlara bir açıklık getirelim, ondan sonra devam edelim. Şimdi Telegram kanalımızda katılmak isteyen arkadaşlar için bir normalde şey yapıyorduk. Paket, iki şekilde paket belirlemiştik. Bir aylık paket ve 3 aylık paket belirlemiştik. Biliyorsunuz gelen arkadaşlar biliyorlar muhtemelen. Onlara da belli bir ücret koymuştuk. Şimdi bu IBAN'a para atıldığı zaman vergide yarın bir gün başımız ağrıyacağı için benim diğer bir kanalım var. Bu kanalda katıl butonu biliyorsunuz aktif değil. Diğer arkadaşlardan şunu rica ediyoruz. Diğer kanalın katıl butonuna gelin, oradan üyelik alın. Zaten 200 liralık falan orada üyelik paketleri var. 3 aylık isteyenler için de 600 liralık paket var. 1 aylık veya 3 aylık hangi paketi alırsanız oradan katıl üyeliği alırsanız buradan Telegram kanalıma alıyorum diyorum. Yani böyle bir şey yaptık, düzenleme yaptık. Bu konuyla ilgili sürekli soru geldiği için buradan açıklık getireyim. Bunun sebebi de vergiden dolayı arkadaşlar. Hani kafanızda bir şey oluşmasın. O kanalda benim.
Sadece oranın katıl butonu aktif olduğu için yani. Başka bir esprisi yok. Şimdi gelelim Leicester Brighton maçına arkadaşlar. Biliyorum çok geveledin, artık devam et. Bize sonucu söyle diyen arkadaşlar oluyor içinizden, farkındayım. Çok da muhabbeti onun için uzatmak istemeyeceğim. Biliyorsunuz Brighton bu aralar fırtına gibi. Yani kasırga gibi Premier Lig'de. Önüne geleni sallayıp geçiyor yani. Leicester'da kendi yağında kavrulan bir takım. Yani çok kötü bir takım da değil. Ama hani çok iyi bir takım da değil Premier Lig'de. Brighton karşısında ne yapar? Çok da varlık gösterebilir mi derseniz maçın hakimi Brighton olur arkadaşlar. Sahanın hakimi. Karşı tarafın üzerindeki baskı kuran oyun hakimiyeti Brighton'da olur. Leicester'da tabii ki gol bulabilir mi? Bulabilir. Hani bulmaz diye bir şey yok. Son dakikada beraberlikle bitirebilir mi? Bir puan koparabilir mi? Bunların hepsi senaryoda var arkadaşlar. Hepsi de olma ihtimali var. Ama ağır basan taraf biliyorsunuz ki biraz daha Brighton tarafı. Çünkü çok iyi gidiyorlar. Yani çok güzel bir trend yakaladılar. Çok güzel bir form yakaladılar. Eğer bu şekilde de bozmadan devam ederlerse benim tahminim Premier Ligi ilk 5'te bitirirler diye de düşünüyorum yani. Premier Lig'de dikkatimi çeken takımlardan biri bu sezon Brighton benim. Onun için özellikle bu müsabakayı aldım. Peki ne oynayacağız diyenler var. Brighton alır mı oynayalım? Beraberlik mi oynayalım? Aslında ben burada taraf oynamadan ziyade hani taraf oynamak isteyenler de olabilir de ona da saygı duyabiliriz. Hani Brighton ağır bastığı için 1.82 çok güzel bir oran var. İsteyen taraf alsın diyeceğim ama hani benim görüşüm taraftan ziyade şöyle arkadaşlar, sizlere söyleyeyim. Çok da şeyi uzatmadan bakınız. Şurada deplasman 1.5 üst maç sonucu deplasman 1.5 üst 1.78'lik güzel bir oranı var bakınız. Ben Brighton'ın en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Yani maç sonucunda favorim Brighton olmakla birlikte karşı tarafın filelerine en az 2 defa bu maçta ağlarını havalandıracağını düşünüyorum.
O yüzden bu oran da güzel. Brighton'a da güveniyorum yani bu sezonki performansına. Benimle aynı fikirdeyseniz siz de bu deplasman 1.5 üst <clears throat> seçeneğini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bu maç için gelebilecek en güzel bence, yani verilebilecek en mantıklı karar bu. Hani sonuç, çünkü Premier Lig'de sonucun ne olacağını her zaman kestiremiyorsunuz ama hani gol bahisleri biraz daha temkinli oluyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bizim öngörümüz bu. Sizler de bizimle aynı fikirdeyseniz kuponlarınızda bu maça yer verebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız, beğeni ve yorumlarınızla bizlere destek olursanız bizleri mutlu edersiniz. Mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum.